Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte C S G O Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Mirage'deyiz. Ee, daha çok erken oyun başı. Rastgele shotlar görüyoruz. Bakalım altından ne çıkacak. Hmm. Rastgele havaya sıkmalar. Çok, çok garip bir takım var yanımızda ya. Hmm. Madem öyle diyorsun peki. Orada sen laglı mısın, bana mı öyle geldi? Yo. Niye takıla takıla bir oyun oynama tarzın var? Evet, wallhack'imiz var. Ne oldu da bir anda B'ye döndün? Sözde A'yı kesti, bir tane ateş etti, denemelik. Evet, izleyerek çıkıyor. Wallhack'imizi yazdık. Aim hack'imiz de muhtemelen var. Az önceki attığı o iki headshot normal headshotlar değildi. Biraz böyle fark edilmesin diye etrafı rastgele geziyor, dolanıyor ama dört numarada tahminimce Preme'ydi. O da o kadar rahat ki arkadaşıyla birlikte haritada rastgele dolaşıyor. İnfosunu verecek. Verdi. Rakip takım da biraz geri zekalı ya. Evet. Rakip takım da birazcık geri zekalı. Niye inatla hani A'ya gidiyorsunuz ki? Abi çok değişik bir adam ya. Geri zekalı <laughs> falan da olabilir yani. Rastgele ateş ediyor duvara. Hani bunu izlendiğinde şanslı diye mi değerlendirmemizi istiyor acaba bilmiyorum ama. Rastgele iki atış yapıyor. Sanki hiç haberi yokmuş gibi. Evet. Yok ya, bu adam rahat wall artı ve e, şey wall artı aim var yani bu adamda. Smoke'unu attı. Hiç kimsenin gelmeyeceğini bildiği için çok rahat giriyor. İçeri gene sanki prefire yaparmış gibi ateş edip çıkıyor. Yalnız bir kişi var evin girişine doğru. Bomba ne yapıyor? Bomba da A ile B'ye dönmek arasında kalmış.
Evet, izleye izleye çıkalım zaten duvardan. Hiç fark edilmeyiz. Bak mesela öyle bir izliyor ki sanki ilk başta oradan çıkacak sandı. Halbuki oranın arkasındaki koridordan geldiğini fark edebilirdi. Sözde arkayı kesiyor. Aldı. ikiye bir kaldı bu arada. Güya arkadan gelinebilecekmiş gibi etrafa bakınıyor sürekli. Evet. Peki abicim. Ama ilk elki kadar böyle ciddi aim hackler yapmıyor. Daha doğrusu aim hack şutları diye dediğimiz bu headshot'tan işte tek mermide indirmeler yapmıyor. Sürekli hep aynı hareketler. Sürekli. Niye ben geliyorum der gibi oraya sıkıyorsun ki? Biraz karşı takımda da galiba dalga geçiyor. O kadar random hareket yaparken sen git, adam gelirken eline silah al ve bekle. Peki. üç numara ne yapacak onu merak ediyorum. Bizim elemana hiç ihtiyaç duymadan indirecek mi yoksa tamamen teke tek kalma mı olacak? Ya bak şimdi oraya bakması, bak oraya bakması gerçekten akıl mantık dışı zaten. Birincisi zaten orada bizim adam var. Niye inatla oraya bakıyorsun sanki oradan şüpheleniyormuşsun gibi. Bizim eleman orada evin içinde sonuçta. Koridorda. Hani random hareketler yapıp böyle işi şansa biraz da trole bağlamaya çalışıyor gibime geldi. Mesela tam emin değilim ama o adamı görmemiş olmaması gerekiyordu. Ses belki verdiyse olabilir ama. Dediğim gibi bu adam wall artı aim. Bu saatten sonra zaten boşa izliyoruz. Hep aynı hareketler. Ezberlediği belli yerler var. Oralara rast, rastgele şeyler, mermiler. Mesela o adamın orada olduğunu bilme imkanı yok abi. Geç bu işi.
Direkt değerlendirelim ya. Kolay bir şey oldu. Dosya oldu. Hem de aşırı kolay oldu. Daha ilk roundda çünkü adam zaten fire verdi. Spawn'da üç kişi var. Tahminimce şu anda adam, onlar üçlü premade, üçü de raporluyor şu an adamı. Hatta chatten falan link atıyorlar. Şey, e, bu işte raporladığına dair dosya numarası falan var ya, onları atıyorlar. Spawn'da hala iki kişi var. Peki abi. Peki. Bence bu olayın doğrusu nasıl biliyor musunuz? Adam e, yanına aldığı o dört numara mı artık bilmiyorum. Onunla birlikte oyun giriyor. Oo, karşı takımda oyun bozanlık var. Karşı takımda oyun bozanlık var. Ee, bence muhabbet şöyle oldu arkadaşlar. O devamlı yanında dolaşan adam e, tahminimce boost hizmeti falan alıyor. Bu da hile açıyor ve adamı boostluyor. E çünkü bütün oyun boyunca rastgele dolaşıyorlar. İşte şey yapıyorlar. Hiç oyunla alakaları yok. Bak bu round mesela herhalde konuştum diye yapıyor bunu. Bunun önceki tüm roundlarda rastgele dolaşıyordu. Hah, tekrar geldiler. Aha, tekrar peşine takıldı. İşte bunu diyorum. Yani bir rekabetçi oyununda her ne kadar premate'le girseniz bile böyle dolanmanız etmeniz falan normal bir hareket değil. Neye güveniyorsun da böyle bu kadar çok açık açık dolanıyorsun arkadaşınla bütün map'te? Geç bu işleri abicim. Geç geç vallahi geç. Hani ilk roundda hadi tamam vermesek etmesek wall'u direkt bu şeyden yer, round'dan yer. Wall artı aim. Bitti. Sıradaki next. Karşı takımda salmış artık zaten. Spawn'da dört kişi takılıyorlar artık. yedi numaranın yerinde olmak istemezdim mesela şu anda. beş kişilik takımda dört kişi spawn'da takılıyor. Düşünsenize.
Abicim nişan, wall, dış destek yok, oyun bozanlık yok. Kararı bildir. Bu kadar. Bir dahaki dosyada görüşürüz. Geliyorum hemen. Evet, şimdi de Inferno map'indeyiz. Yeni bir dava, yeni bir vakamız daha var. Ee, şu an ısınma turundayız. Daha hiç oyun başlamadı. Oyun başlamadan önce de klasik olarak hiç böyle hareket etmeyen adamlara şüpheyle yaklaştığımı bilin istedim. Az çok benim değerlendirme muhabbetimi biliyorsunuz. Ya bir de e, şu da var. Hani eğim olan her adamda wall olmayabiliyor ya da wall olan her adamda eğim olmayabiliyor. Hani bazen böyle olunca ikisi için de ayrı ayrı kanıt arıyorum. Ya mesela şöyle düşünün. Ee, çıkıp da izleyerek çıkıp vurduğu zaman atıyorum ki eğim olmayabilir ama wallhack vardır. Onun gibi düşünün. Şu an ama normal. Değil mi? Yo, bunları yapabilirsiniz. Bir bakalım ya. Az önceki adam orada bekledi, eğim koydu, etti. Ki vuramadı. Anladığım kadarıyla geri zekalının teki. Her ne kadar wall da kullansa. Ee, bakacağız. Bir oyun başlasın. Isınma turunda belki hiç... Oo. Oh, klasik hileci silahımızı da aldık. Bakalım. Deagle'la neler başaracak. Lili çıkma Lili. Gene bir şey mevzusu oldu gibi. Hani adamı buradan geldiğini sanıyor. Aslında bloğun arkasında falan. Oha. Oha. Hmm. <laughs> Yorum yapmak istemiyorum. Mola verildi. Karşı takım hafiften olayı çaktı mı bana mı öyle geliyor? Şimdi bir de A W P alacak üçüncü roundda tahminimce. Niye sıkmayı denemedi acaba? Ama orada evin içinde rushladığını gördü. Bak şimdi oradan ne ara ses aldığında oraya gidiyorsun. Evet, arkadaşımızda wall var. Aim de var. Artık bundan emin olabilirsiniz. Bunu duymuş olması gerekiyor. Evet, bu arkadaş arkadaşlar aim hack. Wall da var. Bak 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 nasıl da izleyerek bekliyor. Hadi çık da vurayım diyor.
Peki abi. Ya gerçekten şerefsizliktir ya bu. Hani bak wallhack anlarsın tamam. Hani kullanırsın, boost'tur, carttır, curttur, ne boka yarıyor abi? Gerçekten hileyle kastınız şu hesaplar ne işe yarıyor? Yani parayla mı satıyorsunuz? Çok mu para var gerçekten bu işte? Hani hesap satış sektöründe cartta curtta. Ya ona geçtim. Ya elbet Overwatch gibi şeylerle zaten belli olur. Öküz gibi izliyor adamı. Yok oraya bomba atıyor. Yok işte e, bombayla kill alayım bari. Ya da işte o az önce Lily ile kapışırken karşı takımdaki Lily ile işte hiçbir ses almadan adamın cama çıkmasını bekliyor. Headshot atayım diye. Adam çıkmadı etmedi. En sonunda şey oldu. Ee, ne derler onun adına? Normal karşıdan karşıya geçerken headshot yedi güya. Bak mesela her el oraya mutlaka aim'i koyuyor ki koyması da gerekiyor ama e, hiç vurma denemesinde bulunmuyor. Hiç vurma denemesinde bulunmuyor. Kesin görmüş, kesin yani hissetmişsindir kardeşim. Biraz ama mal bir çocuk ya bu. Yani şu an oynayan kişi biraz mal. Tamam hilen olabilir edebilir de abi. Mal mal da ortalıkta beklememen gerekiyor. Bak şimdi soldan ne, ne ses aldın Allah aşkına, ne ses aldın da bekliyorsun şimdi. Çıkma Alfa, çıkma. Alfa çıkma. Şimdi Lily'ye odaklandı. Bir an var ya bizimkisi aldı sandım. Evet, A W P'mizi aldık. Galiba ama premade'i falan yok ya. Yakındaki adam bekliyor bak çıksın diye. O adam bir rushlarsa var ya herkesin iflahını anlayın işte.
Yavaş çıkma, ölürsün. <laughs> Ya yazık ya, gerçekten yazık. Bir de bunlar seçkin hesap falan mı? Yani ben seçkin hesap olduğum için seçkin maçları mı izliyorum şu anda? Öyleyse daha da kötü abi. Hani seçkinle hani hileyi düzeltiyordunuz, azaltıyordunuz, sıfıra çekiyordunuz abi. Ne oldu yani? Ne değişti? Adam gayet açmış, tak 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 indiriyor, izliyor. Bak soldan beş numara geliyor. Raşla abi, raşla, mal gibi bakıyor. Ah beş ah. Çok güzel zıplayarak iyi çıktı. İlginç. Smoke içi vurmak gibi bir aptallık yapmadı. Ama şu an yavaştan biraz şey olmaya başladım. Yani smoke içi vurma şansı vardı. Neden vurmadı? Orada sanki no scope deneyip de hani rastgele attım bak öyle vurdum izlenimi vermek için mi yaptı acaba? Normalde indirebilirdi Lili'yi. Sol. Aynen kanka, direkt oraya bakarak çık zaten. Normalde kapıda sanıyordu adamı. Smoke içi peki. Peki. Peki abicim. Diğeri de B. Yo, diğeri galiba spawn'da. A F K. Mı? Değilmiş, tamam. Abicim ben eğimin de olduğunu düşünüyorum. Görüşün de olduğunu düşünüyorum. Diğerleri de zaten klasik yetersiz. Ee, bu Overwatch videoluk bu kadar. Eğer daha fazla Overwatch videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.